Hadi be. Bak kayıyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Kayıp gidiyordum vallahi. Hayatım gibi kayıp gidiyordum.
Bir koltuğu birazcık kaldıralım. Şu endamını görelim.
O ayaklarım yere değmiyor.
Bizim kanaldakiler hep ufak.
Bir saniye.
<laughs> Ne diyor vallahi mı diyor?
Vallahi.
Vallahi. <laughs> Diyelim ki sabah uyanmışsın. Üzerinde daha çok nasıl bir kıyafet oluyor?
Şu an şort tişört.
Tişört boxer.
Boxer'la mı uyuyorsun?
Ha.
Yaz mı kış mı?
Kışsa montla mı uyuyorsun?
Ben yani dört kat falan giyiyorum. Üzerime yedi kilo yorgan. Ben çok üşüyorum ya.
Bu şortu seviyorum. Giyiyorum arada hala.
Bu şort. Sabah uyandığında bu şort oluyor. Evet.
Aynen pis böyle.
Abi gerçekten pismiş <laughs> ama üzerinde leke var yani.
<laughs>
Gösterme bari.
Şortumu çıkarmadan geldim.
Şimdi sana moda girmemiz için, bölümümüzün moduna girmen için bir şey getireceğim.
Pijama mı deneteceğiz ya şu kanalda <laughs> çok saçma şeyler yaptık ama yani. Pijamada giydirme bırak.
Yastık mı? Öyle bir uykum var ki öyle. Piş, piş.
<laughs> Gaffur pijaması mı o? <laughs> Bunu mu giyeyim istiyorsun?
Aha. He. Gaffur, gaffur.
Gaffur pijaması. Uzatsan çok güzel olur.
Elbisemle aynı bu uzunlukta <laughs> neredeyse.
Haydi bakalım. <laughs> Oğlum fena da olmadı biliyor musun? Kakılmışla itilmiş, hatırlıyor musun onu?
Hatırlıyorum.
Oradaki itilmişsin işte sen. Şimdi bunu neden giydik? Zaten soracağım sorudan birazcık anlayacaksın. Kahvaltı öğünde abi daha çok ne yemeyi seviyorsun?
<laughs> Soğanlı kaşarlı menemen.
Yani kahvaltıda genelde bir adet haşlanmış yumurta, yarım domates, bir salatalık, şu kadar beyaz peynir.
Önce zeytinyağını döküyorsun. Birazcık soğanları, sarımsakları doğrayıp dolduruyorsun.
Bak bak.
Onlar birazcık yumuşadığında kırmızı biberleri atıyorsun. Onları da doğramış olman lazım.
Kesinlikle peynir oluyor. En az iki çeşit.
Hey.
Daha tercihen dört çeşit. Domates çok severim.
Kırmızı biberler biraz yumuşadığı zaman kaşar içine böyle doğranmış, çırpılmış yumurtayı bocuyorsun üstüne.
Yulaf su karıştırıyorsun. Üzerine tahin döküyorsun, pekmez döküyorsun. O işte mevsimin sebzeli meyveleri ne varsa.
Hmm.
Bir de işte yumurtalı falan bir kahvaltı edebiliyorum. Tuzlu. İki tane benim.
Kırmızı biber, birazcık zerdeçal, biraz tuz. Onları dökmüş olman lazım. Leziz oluyor. Bedavaya tarif verdim. Bilmiyorum, deneyin derim.
Bugün ne yapacağız seninle? Farklı ülkelerin farklı tarzdaki kahvaltılarına tepki veriyoruz Güncecim.
Oo.
En sevdiğim öğün, teşekkür ederim.
Evet, ülke ülke dolaşacağız. Her ülkeden.
Keşke Türkiye'yi dolaşsak.
Ne yapıyorsun oğlum? Şunu şöyle yap. Aman içine girecek, toz girecek. At kafalı.
Evet, evet. İlk olarak İngiltere ile başlıyoruz. İngiltere'deki meşhur kahvaltıyı getiriyorum.
Sausage, ben sayayım sana.
Sen say.
Kuru fasulye, yumurta, sosis,
Ha. Ha.
Ay evet, mantarı unuttum. Ay çok açtım, teşekkür ederim.
Şimdi dur bekle.
Yiyebilir miyim?
Hayır.
English breakfast çayı. Ve aa evet sosis. Bunların sosis manyaklığı var.
Bekle.
Ya ilk defa sütlü çay içeceğim desem. Hiç denemedim daha önce, evet.
Gerçekten mi? İşte o elin çekti.
Ya şu an çok hoşuma gitti.
Ekmek yok.
Ya oğlum ne ekmeği ya?
Oğlum ben ekmeksiz doyamam ki. Bunun...
O önünde hayvan gibi öğün var.
Benim bunundan iki tane yemem lazım doymam için. Yoksa ekmek.
Bunun içinde çay yok.
Neden?
Çay varmış gibi mi yapayım?
Oğlum bir masaya bak. Niye çay yok?
Ha çünkü bunda çay.
Ya oğlum bilerek mi yapıyorsun?
Benim benim beynim küçüldü şu an.
<laughs>
<laughs>
Az koyayım. Nescafe gibi oldu görüntüsü.
Evet, bayağı kahve görünümü oldu. Şimdi önümüzde ne var? Onu...
Aa.
Cheers. Gerçekten çok keyifli bir ülke ya.
Ay yok, beğenmedim çok. Böyle kahveyle çay arası bir şey oluyor ama ikisi de olmuyor ve pek hoş değil.
Şimdi Anılcım dur. Önümüzde ne var abi? Önümüzde kocaman bir sosisimiz var. Yumurtamız var. Mantar var. Kuru fasulye var. Ve domatesimiz mevcut efendim.
Bir de domates var. Yalnız domatesi ız, tost, ızgara makine, tost makinesinde kızartmış annesi.
Ya oğlum her şey detaylı bu bölümde. Her şey detaylı.
Tertemiz. İyi mi? Ben de detaylı detaylı yiyeyim mi hemen?
Afiyet olsun.
Hmm, güzel.
Ya güzel, biraz karışık bizim için. Öğlen yemeği gibi ama kahvaltı en sevdiğim öğün dedim ya. O yüzden öğlen yemeği de kahvaltının karışımı gibi bir şey.
Ha.
O yüzden sevdim.
Ben domatesi ve mantarı tavada pişirip yumurtayı üstüne çırpıp kırardım.
Yani yan yana koymazsın mesela.
Sosisleri de ufak ufak parçalayıp yumurtanın içine atardım.
Bence gayet doyurucu, besleyici, güzel.
Evet.
Bir tek ağır sabah için bence.
Ağır.
Sosis falan evet ağır yani yağlı.
Bence kuru fasulye kaldırsınlar. Çünkü ben bir gün Liverpool'dayım. İngiltere'nin küçük şehirlerinde. Adam bunlar yiyor kuru fasulyeleri, yiyor, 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 yiyor. Gerçekten herkes osuruyor.
Bort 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 yapıyor.
Affedersin, gaz salınımı ile ilgili herhangi bir durdurağı yok.
E şimdi sen de yiyeceksin.
Bende var durdurak ama yani. <laughs> Yani.
<laughs> Full English Breakfast olarak bilinen İngiliz kahvaltısının tarihi bin üç yüzlü yıllara kadar uzanıyormuş. İngiliz kahvaltısı ilk olarak soylu kesimi ortaya çıkartmış. Sanayi devriminden sonra İngiliz kahvaltısı yavaşça soylulardan işçi sınıfına doğru kaymış. Günümüzde ise neredeyse herkesin karşılayacağı ve bulabileceği bir öğüne dönüşmüş bu İngiliz kahvaltı tabağı abi. on üzerinden kaç puan veririz bu tabak ve yanında sütlü çaya?
Yani çok uyumsuz ama böyle besleyici ve orijinal olduğu için bir yedisi var bence.
Aslında onluk bir tabak bence. Çünkü her ihtiyacın var ama ben şahsen kuru fasulyeye çok bayılmadığım için sekiz.
<clears throat>
Abi yemeği bırak da bir cevap ver ya.
Sus lan, veriyorum işte. altı puanı net var. Ve çok enteresan da gelmedi, anladın mı? Hani çok enteresan olsaydı hmm enteresan diye yüksek puan verirdim.
altı. Sosis lezzetliydi. Yumurtanın sadeliği kötüydü. Ben kuru fasulyeyi çok sevmiyorum. Tabii ki yerim de. Mantarı soğanla kızartırdım.
Şimdi Can, sıradaki ülkemiz.
<laughs> Çok komik görünüyor kesin. <laughs>
Sıradaki ülkemiz Brezilya.
Nice, çok iyi.
<gasps> Sen şaka yapıyorsun ya.
Ne oldu, niye gülüyorsun, Allah Allah.
<laughs> Oo! Oho! Bir dakika, Brezilyalılar böyle mi besleniyor?
<gasps> Asayi!
Abi nasıl biliyor hemen ya Allah'ın sosyetesi.
Burak çok güzel. Teşekkür ederim.
Bak işte bu değişik bir şey. Şimdi bak bu adamlar mutlu uyanıyorlar.
Ha.
Yani böyle bir şey yesem ben mutlu olurum şahsen sabah sabah. Müthiş yani.
Benim kahvaltımı getirmişsin.
Evet, getirdim.
Acai bowl bu.
Acai bowl var şu anda. Yemeğe başla ben.
Peki bu böyle karıştırılarak mı yeniyor yoksa biraz ondan biraz ondan mı?
Şöyle geldiğini söylerim.
Böyle bocalayarak mı yeniyor biraz?
Abicim bak yine Türk usulü düşün.
Tekniğini öğreneyim diyor oğlum, belki tadım tadım.
Yok ayrı ayrı abi. Öyle olsa kendileri karıştırırlar zaten. Şimdi bunun içinde ne var tabii canım? Onu bir bize söyler misin?
Ee, anladığım şeyleri söyleyebilirim. Yaban mersimi değil, e, böğürtlen değil. Öyle bir şey yani. Ama anlayacaksın. Biliyorum ne olduğunu, ismini bilmiyorum.
Acai bir meyve, kırmızı bir meyve.
Yes.
Onun tozunu dondurulmuş meyvelerin içine karıştırıyorlar. Buzlu dondurulmuş olduğu için de bu kıvamı veriyor. Yani sulu değil, daha böyle yoğun e, dondurma gibi bir kıvam veriyor.
Yani yoğurt gibi.
O onun tabanı oluyor. Üzerine de müslini koyuyorsun, meyvelerini koyuyorsun. Buraya chia koymuşsun.
Çilek var, frambuaz var, bal var, yoğurt var, yulaf ezmesi varmış. Üzerini süslemek için de goji berry, muz, granola, chia tohumu, badem içi bulunuyormuş efendim.
Bu şey granola değil mi galiba?
Abi o Hindistan cevizi diyebiliyorum, evet.
Öyle mi? Allah Allah. Oğlum müthiş bir şey bu lan.
Büyük bir karışım diyebiliriz aslında.
Bunu her gün kahvaltıda yiyebiliyorlar mı ya?
Ya evde hazırlanabilen bir şey yani tabii ki bu. Ama bir sürü şey alması gerekiyor tabii ki evde.
Bu benim için çok lüks duruyor.
Efendim?
Bence aşırı vasıflı. Neden? Bir kere fresh.
Ha.
Adamlar sıcak memlekette.
Çok soğuk.
Su vereyim mi? İyi misin oğlum, abartma ya oğlum, ne kadar abartıyorsun. İzleyicilere bu kadar oynayan bir adam görmedim ben. Abart, abart, düş yere düş.
Kesinlikle alakası yok.
Yere düş.
Acayip soğuk. Acayip soğuk.
Mesela altında bir şey tabakası var şu anda. Yoğurt tabakası gibi böyle.
Şurası. Hı? Buradaki kırmızımsı pürem bu tarafta da var dipte. Ama çok soğuk. Dondurma soğukluğunda.
Çok güzel. Bir kere çok sağlıklı. İçinde lif var, karbonhidrat var, meyve var, vitamin var, her şey var.
Evet.
Çok iyi ya.
Bence kahvaltı biraz daha böyle bir şey olmalı. Bu sana çok enerji verir ve acayip de sağlıklı bir şey. Çünkü içi böyle meyvelerle dolu falan.
Sen onu yerken abi hemen bilgimizi vereyim.
Ben, sen, aynen.
bin dokuz yüz yetmişlerin başında bir tür üzüm olan acai abi Amazon'dan Kuzey Brezilya şehirlerine getirmeye başlamışlar.
Sen vere dur.
Aslında Amazon meyvesi diyebiliriz. Meyvenin tüketimini popülerleştiren kişi ise Brezilyalı Jiu-Jitsu'nun kurucusu olan Carlos Gracie'ymiş.
Bak sporcu adam biliyor demek işini.
Acai meyveleri abi daha sağlıklı bir vücut geliştirmeye. Kim iki yüz elli lira attı lan bana?
<laughs> Nasıl dikkat? <laughs> Çekim mekim yalan oldu parayı görünce.
Kim iki yüz elli lira geldi ya? Acai meyveleri daha sağlıklı bir vücut geliştirmeye, toksinleri atmaya ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olan hayati vitamin ve minerallerle doluymuş arkadaşlar.
Ama öyle kırmızı meyveler toksin atıcı, hani detokslarda falan kullanılan bayağı şey önerilen meyveler diyeyim.
Evet. Tadı hiç denememiş insanlar için nasıl abi, nasıl tarif edersin?
Vişneli, frambuazlı, sütlü dondurmayı biraz andırıyor şu pembe olan. Yoğurttan dolayı da hafif bir ekşilik var. Fram-, frambuazdan gelen bir ekşilik de var.
Sen benim.
Çok beğendim, bunu eve götüreceğim. Yemeyeceğim orada.
Tamam, onu ben şimdi dolaba atacağım. Puanımızı verelim.
Evet, on.
on.
Yıldızlı peki. Evet, çok sevdim.
Mükemmel diyorsun. Hiçbir eksiği yok diyorsun.
Evet. Evet.
Dokuzu var.
dokuz.
Evet, çünkü çok farklı.
Oha.
O, böyle kahvaltı mı olur falan. Hem böyle çok sağlıklı hem çok lezzetli.
Altı. Yok yedi ya. Hakkını yemeyeyim. Yedi. Ya bunu ben çok severim ama her sabah yiyemem.
Ben kahvaltıda bunu tatlı niyetine yerim kahvaltıyı ettikten sonra. Benim için bu bir kahvaltı değil ama lezzetli. O yüzden minimum bir yedi alır. sekizi de zorlar.
sekiz.
sekiz. Öyle düşün.
Evet, sekiz puan veriyoruz.
Hı hı.
sekiz puan verdik. Sıradakine hemen geçiyoruz abi. Filipinlere geçiyoruz Cancığım. Sen demin ne dedin?
Oley!
İlginç ülke dedin.
Çok iyi. Sonunda.
Filipinler'den
Filipinlere gideceğim ben, biliyor musun?
Ne yiyoruz? Pilav mı? Öğle yemeği geldi.
Ciğer mi yiyorlar?
ciğer mi Gözde o?
Ciğer.
Değil.
Kanki İngilizler tokatlandı bir anda. Ne oldu?
Nasıl tokatlandı?
İşlenmiş sanayi sosisi bir anda kendine burada kuşbaşı, <laughs> kuşbaşı ete çevirdi. Filipinler bu kadar zengin değil bir kere, onu konuşalım yani.
Bu gerçekten değişik kokuyor.
Evet.
Bayağı baharatlı bir şey.
Bu yemin ederim kurban kavurması değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yok yok değil değil. Ee, önündeki öncelikle yiyeceğin adı Tapsilog.
Ne?
Tapsilog.
Tapsilog. Bu tabağın adı mı etin mi?
Evet. Tabağın adı.
Ha.
Sığır etinden yapılmış bir etimiz var, yumurtamız var ve aynı zamanda sarımsaklı pilavımız mevcut.
Bu bayağı kurbanlık kavurma <laughs> Çok güzel bir yemek. Ben bunu çok iştahla yerim ama sabah değil yani.
Tadına bakalım.
Çok enteresan. Bal mı var bu sosunda?
Tat, tatlı bir sos. Yani hafif şekerli bir sos büyük ihtimalle. Güzelmiş lan böyle et. İlginç oluyor. Beğendim.
Ciğere çok benziyor.
Oğlum ne alaka ya?
Yok mu alakası? Ben çok benziyor.
Oğlum bir kere tatlı bir tadı var şu an yediğin şeyin.
Ciğer acı mı?
Lezzetli.
Allah Allah, bu kızın ön yargısı beni öldürecek ya. Laf etti etti yedi lezzetli dedi sonra.
Lezzetli ama kahvaltı değil yani. Pilav çok seviyorum ya. Beyaz pilav.
Abi Türkiye'de <clears throat> uyanıp böyle kızarmış patlıcanlar bilmem neler yiyen bir tayfa da var.
Evet.
Mücverler falan filan yiyenler de var. Onlara ağır gelmiyor. Ben alışık değilim. Yani bunu öğlen yemeğinde böyle gelse bu tabak siler süpürürsün yani.
Hı hı.
Pilav yersiz bence yani kahvaltıda.
Ha sığır eti okey.
Ben eti okeyim.
Kahvaltı uyan, uyanır uyanmaz yüzünü yıkadın, gideyim de bir dana etimi yiyeyim.
Kavurma gibi düşün.
Hiç böyle güne başlamak için uygun bir yemek gibi değil bence yani.
Ya sabah uyandım bir sığır eti yanında pilav yiyeyim. Değil mi yani?
Çok ağır, evet.
Evet, mesela bir reçel falan dersin, bir şey dersin.
<laughs> Evet ha, tatlı bir şeyler dersin. Sosu güzel ama ya. Güzel bir yemek ama kahvaltıda asla tercih etmeyeceğim bir şey.
Evet. Tapsilog kelimesi abi yemeğin üç ana bileşenini tanımlıyormuş. Tapa sığır dilimleri demekmiş. Sinangag kızarmış sarımsaklı pilav demekmiş ve itlog da abi kızarmış yumurta demekmiş. Aslında tabağı tanımlıyor yani bunun adı.
Kızarmış sarımsaklı pilav güzelmiş bu arada.
Tapa genellikle sığır etinin özel bir sosla marine edilmesi ve ardından güneşte kurutulmasıyla yapılıyormuş. Bu işlem ona tatlı, tuzlu bir tat ve hafif çiğnenebilir bir doku veriyor imiş.
Ne var içinde sosun?
O özel işte, o özel dedik ya. O araştırsınlar, bulsunlar şimdi. Biraz da araştırmacı olalım Güncecim. on üzerinden peki Gözdeciğim kaç puan verdik bu tabağa?
Beş ya.
beş puan verdik.
Altı mı acaba? Altı.
Et de var yani yine de.
Sebze meyvesizlikten, yeşillikten bir puan düşürüyorum. Şunun kuruluğuna bir puan düşürüyorum ve yumurtanın düz kırılmasına bir puan düşürüp yedi veriyorum abi.
Eti çok beğendim ama buna kahvaltı diye puan vereceğim. O yüzden dört puan veriyorum.
Evet.
Kusura bakma yani. Bunu kalkıp ben sabah asla yemem.
Mesela
Şimdi ben bu tabağı mı yorumlamalıyım? Kahvaltı olarak mı yorumlamalıyım?
kahvaltıda bu tabak gelirse önüne ona göre yorumlamaz.
Üç o zaman. Ama akşam gelir, bir de akşam gör.
Akşam.
<laughs> Akşam sekizi var. Çok güzel bir...
Çüş.
Evet çok iyi.
İyi. Sıradaki ülkemiz abicim Fransa.
Croissant.
Bakıyoruz ne gelecek.
Getirecek böyle ahım şahım bir tabakta. Şu kadar hamur. <laughs>
<laughs> Ben çay, çayımı öz- özledim ya. Gelirken çayımı da mı getirsen?
Hayır.
Lütfen.
Bak bak. <laughs>
Niye gülüyorsun oğlum?
Abi diğerlerinden sonra ben buna puan vermem ya.
Zaten kruvasan. Croissant. Hani kahvem?
Ben bunu seviyorum ya. Bu hamur işleri falan güzel yani. Ama tabii bununla doymam. Bu yemek değil bence.
Neli? Sade mi?
Sade, evet.
Bayat mı? <laughs> Taze mi?
Hayır değil değil. Taze.
Bakayım. Ha iyi. Biraz yanmış ama bir kararmış ufaktan yani.
Umarım sade değildir. Bakalım ne çıkacak.
Allah kahretmesin seni.
Bir kruvasanı iyi yapan şey içinde ne kadar gözenek oldu. Böyle arı poleni şey olur ya, nasıl delik delik olur ya.
Hmm, delik delik. Bakıyoruz, güzel. Kocaman bir tane görünüyor.
O da şey demek, ne kadar havadar aldığı, içine ne kadar hava aldığını gösteriyor. Bu bence almış mı? Almış.
Normal yani, evet.
Normal.
Mesela poğaça mı, kruvasan mı?
Kruvasan. Bunda çok güzel bir böyle tereyağı esansı var ya. Poğaçada o kadar basamıyorlar tereyağını. O kokuyu seviyorum.
Ya şimdi buna mesela ne puan vereceğim ben? Çok şaşırdım şu an. Çünkü harika bir şey. Kruvasan inanılmaz severim yani.
Evet.
Ama kahvaltı olarak kruvasana puan vermem lazım.
Evet, kahvaltı olarak.
Bu kahvaltı değil yani. Bu kruvasan. Bunun yanında yüz tane şey olsaydı süper olurdu.
Ha.
Güne bununla başlamak çok da renkli bir şey değil yani.
Yanında bir kahveyle yenilen bir şey.
Bir de biraz kofti bir besini andırıyor bende. Böyle hani ısırdığın zaman çöküyor, eziliyor falan filan ya. Böyle şu kadarcık bir şeye...
Sen diyorsun ki ısırınca ağzımı doldursun.
Eh. Ama tereyağının aroması güzelmiş, onu beğendim.
Sen ağzımı doldursun diyorsun illa yani.
Evet, böyle keserken iyice ezilip yok oluyor oğlum.
Ye, ağzını doldurdum bakalım.
Hı.
Doldu mu ağzın?
Şu an şurada şu kadarcık bir şey var ya. Böyle iki, iki, iki fındık büyüklüğünde.
Hmm.
Ama tadı güzel.
Kruvasan.
Bunun içine peynir, dana jambon.
Ha. Ha.
Onları koyuyorsun. Sıcacık o peynir eriyor. Dana jambon pişiyor.
Cız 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 diyorsun sonra.
Yeme, bak yeme, kalk sabah. Yanına yat geri.
Kruvasanın şöyle ilginç bir tarihçesi varmış. Fransız kökenli bilinen bu hamur işi aslında Avusturya ve Almanya'dan geliyormuş.
Aa,
Kruvasana benzeyen bu yiyecek Avusturya'da Kipfel adında bir ekmek rulosuymuş aslında. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Avusturyalı bir e, subay Paris'te bir fırın açıyor ve Kipfel'de dahil olmak üzere Viyana yiyecekleri bu fırında sunuyormuş. Bu fırın kısa sürede abi popüler oluyor. Kimilerine göre Fransızlara bu fırın ilham vermiş efendim.
Asker açıyor bir de.
Evet.
İlginç.
Abi kuru içerisindeyiz.
Kahvaltı mabet gibi. Yani benim için özel. Çok geçiştirilmiş bir menü. Beş.
Yani nimet sonuçta. Anladın mı? Hani besin. Yani çok da şımarıklık yapmak istemem ama öyle ahım şahım bir tarafı da yok. iki üç falan yani.
Ya dediğim gibi işte bunun yanında böyle batıracağım böyle şokerler, reçeller bir şeyler olsaydı efsane olurdu. Direkt on puan verirdim. Ama tek başına böyle sade bir kruvasana ne bileyim üç puan veriyorum yani kahvaltı olarak.
üç puan.
Kimse kusura bakmasın.
Peki.
Kimse kusura bakmasın.
beş.
Ortada yani.
Ortalama. Çünkü sağlıksız, besin değeri düşük ve böyle şey doyurucu değil yani.
Tamam.
Hoş ama boş derler ya, onun gibi.
Sıradakine ne derler?
Hoş ama boş.
Kim der onu?
Öyle bir söylem var.
Gözlerin babası.
<laughs>
Evet, son olarak Hollanda'ya artık gidiyoruz. Hollanda'dan
Peynir yiyeceğiz inşallah. Süt ürünlerine doyarız herhalde. Hollanda abi. Allah Allah. Bir boğazımızdan peynir geçmedi ya.
Hollanda'dan şöyle bir şey getirdim sana.
Enteresan. Hmm.
Oy ne kadar tatlı.
Bunun adı ne biliyor musun?
Aha fıstık ezmesi var.
Yaladın mı?
Ha.
Ya.
Fıstık ezmesinin üzerine çikolata parçacıklı tost ekmek falan.
Fıstık ezmesiyle çikolata rendesi.
Tabii bunun adı öyle değil. Bunun asıl adı Hagelschlag.
Hagelschlag.
Ya da Hagelschlag. Hagelschlag.
Hagelschlagen.
Hagelschlag.
Hagelschlag.
Aynen.
Hmm.
Tost ekmeğimiz var. Üzerine ya tereyağı sürüyorlar ya da fıstık ezmesi sürüyorlar.
Biz niye tereyağı sürmedik aşkısı?
İşte iki tane ihtimal var. Biz bunu sürdük. Daha güzel bu.
İyi bu. Yok ben sevmem fıstık.
Bir de üzerine de şekerleme. Genelde işte farklı çeşitleri var ama en popüleri çikolatalı olan.
Hagelschlagen.
Hagelschlag.
Hagelschlagen.
Güzel bir adı var değil mi?
Sert. Hmm, güzel abi.
<laughs>
Güzelmiş. Bayağı sevdim hatta. Bu böyle yenir bu arada.
Gerçekten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu sizin evde böyle yapıp yiyelim. Hatta iki tane yapalım, yapıştıralım, tost gibi yiyelim.
Abi yok ya, bak her şeyin bir illa bokunu çıkaracaksın abi.
<laughs>
Bunu ben muzla yapıyorum. Yani çikolata koymuyorum. Sadece muz koyuyorum. Muz dilimleri. Daha sağlıklı oluyor.
Hı.
Daha, o da güzel.
Yani evet, daha sağlıklı. Evet. Günümüzde şekerli versiyonları popüler olsa da ilk bin dokuz yüz on dokuz senesinde çıktığında anason gevreği olarak biliniyormuş ve birçok fırına satılıyormuş. bin dokuz yüz otuz altıda çikolatalı Hagelschlag yapılmaya başlanmış ve şu an en popüler çeşidi de bu çikolatalı olan. Dürmüşsün Anılcım maşallah. <laughs> Ve şu an en popüler çeşidi de şu anda yediğin çikolatalı Hagelschlag imiş.
Hmm. Hmm.
Neymiş bunun adı Can?
Hagelschlagen.
Peki buna da hemen puanlamamızı alalım. Onun üzerinden kaç puan verirsin Gözdeciğim buna?
Buna dört.
Croissant beş vermiştin değil mi? Bu daha katma değerli. Bu o yüzden altı.
Fıstık birazcık böyle tuz aroması veriyor. Bir yandan çikolatanın şekeri geliyor, böyle ağızda bir cümbüş oluyor. Ekmek biraz kuru kalıyor sadece. Belki onların özel ekmeği falan filan vardır. Yedisi minimum yedisi var.
Bilmiyorum yani bu lezzetli güzel bir şey. Bence bir yedi puanı kesinlikle var. Hagelschlagen. Hagelschlagen. Hagelschlagen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Very nice. Hagelschlagen.
Yavaş yavaş artık bölümümüzün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Abi ben teşekkür ederim. Ben her zaman bu gömleği giyip burada sizlere bu konu hakkında tepki vermek için elimden geleni en iyi yapar. Aldığım lezzetleri en güzel şekilde açıklamaya çalışırım.
Ne?
Irmağın akışına ölürüm Türkiye'me düşmeyeceğiz mi?
Yok. Düşmeyeceğiz çünkü bu bizim aslında ikinci bölümümüz. Daha önce biz Dünyadan Kahvaltılar diye bir başka bir video yapmıştık. Orada Türkiye vardı. Türkiye vardı, sen yoktun galiba.
Çok iyi.
Can gitti, hemen gitti, diğer yemeğini aldı. Ama ne eksik?
Favorim. Kaşığı eksik.
Kaşık da burada. Teşekkür ediyoruz sevgili hapisten kaçan Gözde Gürbak.
Daltonlar.
Daltonlardan bir tanesi gidiyormuş. Evet arkadaşlar, bu bölümün devamının gelmesi istiyorsanız lütfen yorumlara.
Ve benim olmamı istiyorsanız, çünkü ilkine beni koymamış.
Yani çok yazmadım. Bölümün devamının gelmesi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Burkilot.
Oğlum bak, kamera karşısında garip garip şeyler söyleme ya. Allah Allah.